Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi banyodan çıktım ve bir maske yapacağız. Dolabı açtım. Burada böyle soğukta beklettiğim maskeler var. Şunu yapabiliriz ya, narlı. Güzel, bunu yapalım. Dolabı kapatalım. Bugün A V M'ye gidiyorum. Geçenlerde bir video paylaşmıştım sizinle. Denemeli alışveriş videosu. Ee, o çok sevildi. Onun gibi tekrardan böyle video çeker misin falan diyenler olmuştu. O yüzden bugün de tekrardan böyle denemeli alışveriş videosu geliyor aslında sizin için. Ee, nişana az kaldı. iki gün kaldı. Ee, nişanda sonra, nişandan sonra e, arkadaşlarla, gençlerle böyle diyoruz hani sahile ineriz, otururuz, vakit geçiririz diyoruz. Eğleniriz biraz. Pandemi dolayısıyla mekanlar kapalı ve sıkıntılı olduğu için sahil açık hava iyi olur diyoruz. O yüzden orada giymelik böyle tatlış bir şey bakacağım kendime. Şimdi elbise giysem olmaz, etek giysem olmaz. Sahilde bağdaş kurup oturma durumu sıkıntı olacağı için e, normal pantolon da giymek istemedim. Hani çok şey olacak bu defa. Yani her zamanki gibi olacak. O yüzden dedim tulum bakabilirim. E, veya güzel böyle farklı tabii keten pantolonlar olabilir. Onlara bakabilirim. Inditex grubuna bakacağım. Bu sezon Bershka'yı çok beğeniyorum özellikle. Gerçekten Bershka çok iyi. Ama Stradivarius, Pull and Bear, Zara onlar da iyi. Onlara bakacağım. Ee, abim A V M'de bu arada. Annem de iş çıkışı gelecek. Yine çok komik görünüyorum. <laughs> Ben de bir on dakika bu maskeyi bekleteceğim. Girmeden de kil maskesi yapmıştım. Bu da biraz nem verir. Ay soğuk soğuk nasıl iyi geldi. Anlatamam. Şöyle kalanları da paketten alıyorum. Boyun bölgesine. Öyle. Daha sonra hazırlanırken görüşürüz. Kombinimi yaptım zaten. Hemen bir şort, bir tişört çıkacağız. Görüşürüz birazdan. Şimdi ben hazırlandım. Böyle çok hafif bir makyaj yaptım. Daha çok işte kalem sürdüm, rimel e, çektim. Kalem sürdüm, rimel çektim. Kalem <laughs> çektim, rimel sürdüm. Böyle yanaklarımı, dudaklarımı falan renklendirdim. Çok fazla ten e, makyajı yapmak istemiyorum. E, nişan olacağı için hafta sonu çok yormak istemiyorum cildimi. Şimdi A V M'ye gidiyorum. Saçlarımı böyle ördüm. Kurumadı çünkü. Kombinimi falan e, A V M'de görüş, e, gösteririm size. Hemen çıkmam lazım. E, dilim dolandı. Kafam karıştı. Hemen çıkıyorum. Görüşürüz A V M'de. Çıktım. İki tane maske taktım üst üste. Şimdi abimin yanına geldim. Bir oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz. O burada. <laughs> Görüşürüz. Sonra açarım kamerayı tekrar. Şimdi çok acıktım. Bir şeyler yemem lazım.
Bugün böyle oldum bu arada. Beyaz tişört, bir şort, terliklerim her zamanki gibi. Şöyle bir çanta taktım. Şimdi abim bakıyor. Nişan için takım bakıyor kendine. Sonra ben bakacağım bir şeyler. Paylaşacağım sizinle. Ama burayı da paylaşmak istedim böyle ilgilenenler için. Şöyle göstereyim biraz.
Güzel bir kravat da seçelim. Darlaşırsam rahat edemezsin. Şu an güzel bir duruşu var. Hani arkası da güzel. Hiçbir şekilde potluk yok.
Nasıl oldu?
Güzel oldu. Bunu biraz da denedim.
İyi mi? Bence güzel. Bu daha mı iyi?
Daha iyi bence.
Peki.
Şimdi Bershka'ya geldim. Böyle takımlar bu sene çok moda biliyorsunuzdur. Bir bakacağım. Şu şortu da merak ettim ama çok mu kısa olur bilmiyorum. Bir tık daha uzun bir şort arıyorum. Şöyle bir pantolon denedim. Bunları Zara'da falan görüyordum ama böyle Bershka'da buldum. Bayağı uygun bir fiyatı. elli lira gibiydi. elli lira civarındaydı. Şunu öylesine denedim. Bir de şu gömleği deneyeceğim üzerine. Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz liraydı. Bu gömlek de hoşuma gitti ya. Şöyle bir kombin aslında güzel olabilir. Bakın şuradan iyi gözüküyor. Böyle. Böyle ikisini giyebilirim aslında. Bir şöyle fosforlu bir takım denedim ama bilmiyorum, altı böyle deniz kenarında falan. Bence biraz fazla kısa geldi. Yine bu sene moda olan takımlardan denedim. Alt üst şort. Şöyle. Böyle. Şu fosforluyu eledim. Ama almayı düşünürseniz bunun üstü kırk dokuz lira, altı da altmış dokuz liraydı. Bu ikisini eledim. Bunu hatta götüreyim ben. Bırakayım. Şöyle koyabilirim. Şunu alıyorum. Bu pantolonu. Bunu ayırıyorum. Bu olacak. Bunu da düşünüyorum şu an.
Şimdi Bershka'dan çıktım. O pantolonu aldım sadece. Ee, beğeniyorum bu sezon Bershka'yı bayağı ama bilmiyorum, bugün çok fazla bir şey bulamadım. Ve elli liraydı arkadaşlar pantolon. elli, elli üç liraydı pardon. Bayağı uygun. Şimdi Pull and Bear'a giriyorum. Bakalım burada bir şeyler bulabilecek miyiz? Şu aslında biraz istediğim tarzda bir şort. Yani şu alt kısmı çok bacaklara yapışmayacak gibi. Böyle siyahı ve beyazı da var, bakmak isterseniz. Bu da yüz altmış dokuz lira, barkodu böyle. Bir de burada böyle yırtık olan şortlar var. Bunlar zaten her sezon trend. Şöyle bir şey denedim tek omuz ama pek beğenmedim. Tulumu denedim arkadaşlar. Her şey güzel. Sadece şurası biraz açılıyor. Şu yakaları falan, kolları hoşuma gitti. Bir de böyle siyah beyaz puantelisi var ama bilmiyorum. Sizce hangisi? <laughs> Fiyatları yüz elli lira. Şuradan şöyle diktireceğim. Neden böyle yapıyorsunuz bunları? Topuklularla denedim. Böyle bir siyah topuklu terlikle giyebilirim. Mesela siyah beyaz daha güzel çünkü içine böyle siyah yarım atlet giyip kullanabilirim. Şimdi Zara'ya girdim. O puantiyeli tulumu almadım. Tam oturmadı. Üstten, alttan oturdu falan ama bilmiyorum. Şimdi Zara'dan tulum bakacağım yine. O demin Bershka'da aldığım pantolonu Zara'da buldum. Aslında biraz daha istediğim böyleydi. Bu daha yüksek ben çünkü. Sadece bu X small. Beden. Bir de şöyle bir üst denedim. Yine her zamanki gibi kararsızlıklar içinde Bershka'dan aldığım pantolonu iade ettim. Zara'dan aldım. Aynısı ama Zara'daki daha güzel. Önden fermuarlı. Böyle dar. Abim de burada, şimdi çıkıyoruz.
Önden fermuarlı, yandan yırtmaçlı.
<laughs> Aynen. Bayağı da bugün size bir şey gösterdim. İyi oldu. Çekmemi istiyordunuz. Denemeli. Onun dışında
Evet, senin senin merak edip sen vlog çekmedin diye uyuyamayanlar varmış.
evet var takipçilerim.
Uykuları kaçanlar varmış.
Neyse evde detaylı konuşuruz ya. Bitirmiyorum videoyu. Evde görüşürüz. Makyajımı falan çıkarız birlikte. Eve geldim. Üzerimi falan değiştim. Pijamalarımı giydim. Kapanış çekeyim dedim.
Şimdi aldığım pantolonu göstereceğim size. Zara'dan aldım arkadaşlar. Aslında benim istediğim zaten buydu. Yani şurası fermuarlı olandı. Ben bunu Eda Kurt'ta falan görüyordum. Çok beğeniyordum ama sezon fiyatı pahalıydı. yüz elli liraydı. Hani tight gibi olduğu için biraz fazla geliyordu bana ve ben bunu bugün indirimden kırk liraya aldım. Sadece kırk liraydı. Bedeni X small aldım. Şöyle göstereyim. Netliyor mu? Netlemiyor pek ama X small yani. Şöyle bir pantolon. Bershka'dakini de hemen iade ettim. Çünkü asıl istediğim o değildi. Bu bence daha güzel. Bunun da üzerine şöyle bir kombin yaptım. E, geçen, e, Gökhan'ın ailesi tanışmaya geldiği zaman Gökhan'ın annesi Asuman abla şöyle bir şey almıştı bana. Böyle kolları tül, çok tatlı. Tam benim tarzım. Böyle şöyle yani oluyor. Bunu bu pantolonla kombinledim. Çok hoşuma gitti. Onun dışında bir de kapak fotoğrafını zaten koyarım. Büyük ihtimal görürsünüz. Zara'da şöyle önden bağlamalı bir tişört vardı. Önden, daha doğrusu şöyle sıkmalı. Onunla denedim. O da çok güzel oldu. Tişörtü almadım şimdi ama sonra alırım. Ee, bunu ya bu pantolonu ya beyaz tişörtle ya da bu, e, siyah üstle nişandan sonra eğlenmeye ineceğiz sahile. O zaman giyeceğim ya da yarın tekrardan elbise falan bakmayı düşünüyorum. Böyle şimdi artık videoyu kapatayım diye düşündüm. Zaten makyajımı çıkaracağım. Her zamanki gibi klasik ürünlerimi alayım yanıma. Daha sonra da güzelce cildimi yıkarım. Nemlendiririm, uyurum diye düşündüm. Çok yoruldum. Gözlerimden uyku akıyor zaten. Ama içim rahat etmedi. Size göstereyim dedim. Aldığımı çok fazla başka bir şey bulamadım. Bershka'ya, Stradivarius'a, Pull and Bear'e baktım. Zara'ya baktım. Ay çok uykum var. Çok fazla bir şey yoktu. O yüzden yarın Maltepe'ye ineceğim. Umarım çarşıda bulursam böyle güzel bir elbise almak istiyorum ya da tulum. Aslında tulum bakıyorum ama birkaç tulum denedim, yine videoda görmüşsünüzdür. Ama böyle çok içime sinmedi. Bedeni büyük oldu dedi oradaki çalışan arkadaş. Sonra baktı X small'u üretilmiyormuş, small'dan başlıyormuş falan. Öyle deyince de benim de kafam karıştı. Yani bol durdu, evet, üst kısımdan da bol durdu. Oturmadı. Farklı bir şeye bakacağım artık.
Böyle başka atladığım söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok sanırım. Ben şimdi makyajımı sileceğim. Sonra videoyu kapatırım. Çoğunu editledim zaten. Başını editlemiştim. A V M'deki kısımlarını da editleyip zaten yarın sizinle paylaşmış olurum. Cumartesi günü de nişan var. Artık nişan videosu gelir diye düşünüyorum. Öyle yine video çekersem hediyelikleri falan paketlerken belki çekerim. Zaten yüklerim kanala. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yorgunum biraz. Görüşürüz.